Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yarış oyunumuzun kaldığı yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle oyunumuza başlayalım. Öncelikle bu videoyu sizlerden yirmi beş bin like bekliyorum. Bu video yirmi beş bin like gelirse bu tür videoların devamı gelir. Ayrıca kanalımıza abone olduysanız videomuza başlayalım. Sarı oyun modunu istiyorum. Şöyle oynayıverelim. O zaman biz nereye seçelim arkadaşlar? Çöl diyelim. Geçen şehir dışında oynadık. Bugün çölde oynayalım. Arkadaşlar şöyle bakalım. Uzun zamandır alışamadım ama bugün oynamıştık. Biliyorsunuz. Şöyle o. Şimdi milleti geçelim bakalım. Allah! Çarpı verdik be ya. Çarpı verdik oğlum. Çarpı verdik. Ne yapacağız şimdi? Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Devam ediyoruz oyunumuza. Allah Allah Allah. Şu arkadan itekleyelim şu aracı. Tarla mı burası be kardeşim? Hadi bakalım. Evet. Bakalım. Çekelim. Sabit gidelim tek şerit üzerinden. Ben yarışmak mı istiyorsun he? Heh, arkadaşlar şu mavili tırı geçeceğim. Geçebilecek miyiz bakalım? İnşallah yetişiriz. Ben yarışmak mı istiyorsun he? Dostum şöyle bam diye sana çarpı veririm buradan. Be adam olun la. Şöyle. Arkadaşlar ben bence ben, benden bu kadar diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.